Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pandispanya yapacağız. Bu pandispanya 35-40 kişilik olacak. Büyük bir pasta olacak. Bunun için 10 adet medium yumurtam var. Fakat benim yumurtalarım biraz küçük olduğu için ben 12 adet kullandım dengelemek için. Şöyle aradaki farkı göstermek istiyorum. Şu normal medium olması gereken, fakat içinde bu şekilde yumurtalar olduğu için küçük boy. Ben 2 tane artırdım. 400 gram un ve 400 gram şekerim var. Şimdi yumurta beyazlarını ayırıp robota koyacağım ve sarılarını bir kenara ayıracağım ve devam edeceğiz bu şekilde. Bu şekilde yumurta beyazlarını ve sarılarını ayırdım. Yumurtaların bu arada oda ısısında yıkanmış ve kurulanmış olması gerekiyor. Hiçbir şeyin ıslak olmaması gerekiyor. Şimdi bütün malzemelerim hazır. Ben başlamadan önce fırınımı 200 derecede alt üst ayarda fansız bir şekilde ısınmaya bırakacağım ve şimdi yumurta beyazına bir fiske tuzla birlikte bir miktar çırpıp akabinde şekeri ve vanilya şekerini ekleyip çırpmaya devam edeceğim meringue kıvamına gelinceye kadar. Şöyle kullandığım tuz miktarı şu kadar, bir fiske gibi. Şimdi bununla birlikte hafiften köpürünceye kadar fişini takmamışım. Hafiften köpük köpük oluncaya kadar çırpıp sonra şekeri ilave edeceğim. Bakın istediğim kıvam bu. 400 gram şekeri ilave ettim şimdi. Şekerle birlikte 2 paket vanilya şekeri de ekliyorum.
Şimdi yüksek devirde merenk kıvamına gelinceye kadar çırpmaya devam edeceğim. Yumurta beyazı istediğim merenk kıvamına geldi. Şimdi tekrar çalıştırmaya başlayıp yavaş yavaş yumurta sarılarını ilave edeceğim. Düşük devirde yapmanıza gerek yok. Aynı devirde çırpabilirsiniz. Ben elenmiş unumu bir paket kabartma tozu koydum şimdi ve onu karıştırıyorum. Yumurta sarıları beyazlara karıştıktan sonra düşük devire alıp ununu düşük devirde ilave edeceğim. Kaşık kaşık ve seri bir şekilde ununu yediriyorum. Birden boca ederseniz un aşağıya gider ve orada topaklaşır, orada birikir ve pandispanyanız güzel olmaz. İyice yedire yedire yavaş ve seri bir şekilde ununu hızlıca yediriyorum. Unumu ilave ettim. Bu şekilde pandispanyamı hazırladım ben. Şöyle başlığındaki hamurları alıp bir plastik bir spatula ile pandispanya hamurumu alt üst edip kontrol edeceğim. İçinde un kalıp kalmadığını, iyice karışıp karışmadığından emin olmak istiyorum.
Şöyle kenarlarla birlikte spatula ile alttan üste doğru, yukarıdan aşağıya doğru kontrol ediyorum. Pandispanyanı hamurunuzu söndürmemeye dikkat etmelisiniz. Hızlı bir şekilde gelişigüzel karıştırırsanız pandispanyanız söner. Şimdi ben bunu 30'a 35 olan dikdörtgen kalıbıma yerleştireceğim, dökeceğim. Arkadaşlar bunu kalıba koyduktan sonra şöyle üzerini dengeli bir şekilde yapmaya özen gösterin ki pandispanyamız dengeli pişsin. Bir tarafı kabarık bir tarafı alçak olmasın. Şöyle düzlüyorum üzerine. Eşit bir şekilde pişmesini istiyorum. Bunun için şöyle bir spatuladan, pasta düzleştirme aparatından yardım alabilirsiniz. Bu arada ben butik pastacı olduğum için sipariş üzerine çalışıyorum. O yüzden siparişim 40 kişilik, 35-40 kişilik bir pastaydı. Ama siz daha küçük yapmak isterseniz malzemeyi ikiye bölüp 5 yumurtadan, aynı ölçülerde 5 yumurtadan 15-18 kişilik bir pasta hazırlayabilirsiniz. Ben 6 yumurta kullandım ama yumurtalarım küçük olduğu için 6 tane kullandım. Un ve şeker miktarı değişmiyor. Sadece 5 medium orta boy yumurta kullanmanız yeterli. Şimdi ben fırınımı 200 derecede ısınmaya bırakmıştım. Şimdi fırınımı 170 dereceye düşürüyorum ve yaklaşık 40-45 dakika pişirmeye bırakacağım. Pandispanyamı fırına attım. 5 dakika oldu. Birazdan yavaş yavaş hareketlenme, kabarma başlayacak. Arkadaşlar fırın ısısı ve pişme süresi her fırına göre değişiklik gösterebilir. Bu benim fırınım için geçerli olan bir ölçüdür. Sizin fırınınızda 170 değil de 180 olabilir. Fırın ısısı her fırına göre, her markaya göre değişiyor çünkü. Eğer pişmemişse biraz daha fazla tutabilirsiniz veya ısı miktarını azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen herkesin kendi fırınıyla alakalı bir durum. Şunu da söylemek istiyorum ki Bu tarif sadece stand mikseri olanlar için daha uygundur. Daha doğrusu tarif değil de yapma yöntemi, bu şekilde hazırlama yöntemi sadece stand mikseri olanlar için uygundur. Aynı şeyi el mikserinde aynı verimi alamazsınız. Eğer el mikserinde pandispanya yapmak istiyorsanız sarılarını ve beyazlarını ayrı ayrı çırpıp bir spatula ile birleştirip yavaşça söndürmeden ununu elinizde ilave etmeniz gerekiyor. Elinizle karıştırarak ilave etmeniz gerekiyor. Kesinlikle miksere vurmamalısınız. O yüzden bu sadece stand mikseri için geçerli olan bir yapma yöntemidir. Arkadaşlar fırının 25 dakikası kaldı. Şöyle size onu da göstereyim. Şöyle 170 derecede 25 dakikası, 45 dakikaya ayarlamıştım ben kendi fırınımda. Şu an şu şekilde bir kabarma oldu. Bu devam edecek biraz daha ve sonra içini çekerek pişmeye başlayacak. Videoyu uzatmamak adına sadece detayları gösteriyorum. Gereksiz uzamaması için ara ara kısaltıyorum videoyu. Arkadaşlar benim pandispanyam pişti bu şekilde. Şöyle ben bu pandispanyayı 3 parçaya böleceğim. Şöyle göstermek istiyorum size. Cetvelimin altında yarım santim fazlalık var. Şu şekilde ölçtüğüm zaman 6,5 santim bir pandispanyam oldu. Bu arada pandispanyam tam 40 dakikada pişti benimki. Şöyle yumuşacık bir pandispanyamız oldu. Eğer siz de denerseniz yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.